Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler beraber ne oynayacağız bilmiyorum. Ama ben kafamdan uydurdum, bir şeyler yaptım. Babam bir şeyler saklayacak. Ben de arkasında bir şeyler var bilmiyorum. Şimdi ben şuraya arkamı döneceğim. Babam da bunları sıra sıra şuraya koyacak. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Sonra ne olacak?
Başlayalım. İşte ben de böyle gide gide yiyeceğim onları.
Gide gide. Gide.
Yiyecek koydun değil mi?
Gide gide bakacağız artık ne varsa.
Yiyecek koydun ama değil mi?
Ya.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bak oyuncak koyma.
Hadi başla.
Bekle.
Başla.
Arkadaşlar ben buradayım. Evde kalın. Arkadaşlar i butonunda şimdi değil ama yarın i butonundan izleyebilirsiniz. Evde kal şarkım var. İstiyorsanız virüsle ilgili sonra <laughs> ne bileyim bayrağımla ilgili şeyler istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Koronavirüsü de yenmek, korkutmak için bol bol like atalım ki koronavirüs korksun, kaçsın, Çinlere gitsin. <laughs> Hadi bakalım. Babamı siz görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada. Ne yapıyor ben görmüyorum. Poşet gibi bir şey arkadaşlar. Ben yanlış oturdum. Oy. <laughs> Gidemiyorum. Arkadaşlar ben saçma Allah. <laughs> Şöyle oturayım da. Ah. Bakalım arkadaşlar. Babam ne yapacak? Bekledik değil. Ben arkadaşlara bir şey anlatıyorum yani. Arkadaşlar böyle boş kalmasın. Çorabım.
Bitti. Dön arkanı şimdi.
Anlamadım. Evet arkadaşlar, babam sakladı. Görüyorsunuz burada. Benim çorabımı <laughs> düzeltmem lazım. Şimdi ben burada neler var? Yok.
Arkasına da sak. Niye arkasını geziyorsun sen? Hadi ne yapacaksın şimdi?
Görmedim ki bir şey.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar ben böyle gideceğim. Gözüm kapalı birisini alacağım. Sonradan onu bir ısırık alacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Topum nerede benim? Hadi bakalım.
Demet takalım.
Ben böyle gözümü kapatacağım, hangisinin yanına gelirsin. Bir dakika, gözümü kapatmayayım.
Yavaş yavaş. Heh.
Buraya. Bakalım buraya ne koymuş bilmem.
Bakalım ne varmış orada.
Ay kaldıramıyorum.
Çek.
Aa.
Tamam, çek onu artık.
Çekmeyelim. Buraya bir şey daha saklarsın. Acaba çileği nereye koydu? Ben de biraz susadım ya.
Su iç.
Açıyorum ve bir ısırık alıyorum. Arkadaşlar ben <laughs> orucumu bozdum.
Haydi Allah kabul etsin. Tut bir saniye bunu. Yok kendine, yok kendine tut kendine.
Ve
Şöyle tut. Heh. Bu hemen şey yapalım.
arkadaşlar.